Merhaba, ben Samet. Bugün sizlere dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü silahının bulunduğu 10 ülkeyi açıklayacağım. Lütfen sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Önce ondan geriye doğru sayarak bu silahın bulunduğu ülkeleri tanıyalım. Ardından size insanlık adına mükemmel değişikliklere sebep olacak bu silahı tüm detayları ile anlatacağım. Başlıyoruz. 10. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan Krallığı, Arap Yarımadası'nda bulunan en büyük ülkedir. Şeriat yasalarının anayasa olarak kabul edildiği bir krallıktır. Arabistan toprağından dolayı genelde sıcaktır. Ancak yüksek bölgeler serindir. İslam'a göre kutsal kabul edilmiş iki şehir Mekke ve Medine, Suudi Arabistan'ın Hicaz bölgesindedir. İlerleyen dakikalarda açıklayacağım dünyanın en güçlü silahının bulunduğu 10. ülkedir. 9. Macaristan. Macaristan, Orta Avrupa'da Türkiye'nin 7'de 1'i kadar büyüklükte bir halk cumhuriyetidir. Denize kıyısı bulunmayan ve Avrupa Birliği üyesi olan bir ülkedir. Orta Avrupa ile Balkanlar arasında bir ovaya yayılan Macaristan, Türklerin son 400 yıllık tarihinde yakın ilişkiler geliştirmiş olduğu bir ülkedir. Dünyanın en güçlü silahının bulunduğu 9. ülke durumundadır. 8. Fransa. Fransa ya da resmi adıyla Fransız Cumhuriyeti. Kara toprakları Batı Avrupa'da bulunur. Dünyanın pek çok bölgesinde deniz aşırı toprakları vardır. Avrupa Birliği'nin kurucu üyelerinden biridir. Dünyanın en güçlü silahının bulunduğu 8. ülkedir. 7. İsveç. Resmi adıyla İsveç Krallığı. Kuzey Avrupa'daki İskandinavya Yarımadası'nın en önemli parçalarından biridir. İsveç ekonomik olarak iyi durumdadır. 1 Ocak 1995'ten beri ise Avrupa Birliği'ne üyedir. Dünyanın en güçlü silahını bulunduran 7. ülkedir. 6. Çek Cumhuriyeti. Çek Cumhuriyeti Orta Avrupa'da olan bir ülkedir. Prag kenti, ülkenin başkenti ve en büyük kenti olmasının yanı sıra çok ilgi çeken bir turizm merkezidir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Avusturya ve Macaristan İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla kurulmuştur. Tarih 1 Mayıs 2004'ü gösterdiğinde ise Avrupa Birliği'ne üye olmuştur. Dünyanın en güçlü silahının bulunduğu 6. ülke konumundadır. 5. Mısır. Mısır cumhuriyetle yönetilir. Halkının büyük bir çoğunluğu ise Müslüman Araplardan oluşur. Az sonra açıklayacağım dünyanın en güçlü silahını bulunduran 5. ülkedir. Biliyorum, hemen bu silahın ne olduğunu duymak ve görmek istiyorsunuz. Ancak unutmayın, sabır her şeyin anahtarıdır. Sabır sahibi olmayan insan çoğu sırrı çözemeyip boş bir girdabın içerisinde döner durur.
Bunu da kısaca anlattığıma göre konumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. 4. Filipinler. Filipinler, Güneydoğu Asya'da bulunan bir devlettir. Büyük Okyanus'un batısında Asya kıtasından 966 kilometre açıkta bulunur. Sark Denizi'nin incisi olarak tanınan Filipinler, Asya'daki batı sömürgelerinden bağımsızlığını söküp almış ilk devlettir. Dünyanın en güçlü silahının bulunduğu 4. ülke konumundadır. 3. Çin. Dünyanın parlayan yıldızı olan Çin, gelişmiş bir uzak doğu ülkesidir. Dünyanın en kalabalık nüfusa sahip ülkesi olan Çin Halk Cumhuriyeti'nde 2019 itibariyle nüfus 1 milyar 400 milyonu geçmiştir. Bu da demek oluyor ki dünya nüfusunun %20'si Çin'de yaşamaktadır. Dünyanın en güçlü silahının bulunduğu 3. ülkedir. 2. Tayland ya da resmi adıyla Tayland Krallığı. Hindi-Çin Yarımadası'nın orta kısmında bulunan Güneydoğu Asya ülkesidir. Güney kısmında Tayland Körfezi, batı kısmında ise Andaman Denizi yer almaktadır. 69 milyon nüfusa sahip olan Tayland, dünyanın en güçlü silahının bulunduğu ikinci ülkedir. 1. Hindistan. Dünyanın en güçlü silahını elinde bulunduran ülkeler arasında zirvede bulunan Hindistan bir Güney Asya ülkesidir. Hindistan toprakları yeryüzünün en büyük 7. coğrafi alanıdır. Kısa bir süre sonra dünyanın en kalabalık ülkesi olmaya aday olan tek ülke olarak gösterilir. Şimdi gelelim videonun başında belirttiğim videomuzun esas konusu olan dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü silahına. Dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü silahı ne bir füze, ne bir uçak, ne bir ateşli silah, ne de bir bombadır. Dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü silahı evrenin her yerinde ve her noktasında açıkça veya gizli sembollerle hiç durmaksızın nesilden nesile yayılan bilgidir. Evet, yanlış duymadınız. Bilgi. Bu saydığım sıralama dünyadaki en çok kitap okuyan ülkelerin 10'dan geriye doğru sıralamasıydı. Ama bilgi o kadar güçlü bir silahtır ki gördüğünüz insanları ve kitleleri yok eden silahların yapımının anahtarı dahi bilgidir. İnsanlığın varoluşundan beri nesilden nesile aktarılan ve ilerleyen bir bilgi akışı olmasaydı hiçbir ilerleme kaydedilemezdi. İnsanlar bataklığa saplanmışçasına yerlerinde kalıverirdi. Ancak biz maalesef ülke olarak dünyanın en güçlü silahına yakın ülkeler arasında 18. sıradayız. Bu şu anda böyle diye böyle devam edecek anlamına da gelmez. Ne kadar çabuk uyanıp gidişatın farkına varırsak, okuyup bilgi sahibi olup bu edindiğimiz bilgileri sürekli yenileyerek tüketme zihniyetinden çıkıp düşünmeye ve üretmeye başlarsak işte o zaman işler değişmeye başlayacaktır. Şunu asla unutmayın. Evren dünyadan ibaret değildir. Gezegenler, yıldızlar ve sonsuz edinecek bilgiler vardır. Dünyanın içerisindeki sorunlara ve problemlere bu kadar çok takılı kalırsak, bırakın dünyanın dışındaki yerlere ulaşmayı, ülkenin hatta ilin dışındaki sınırlara bile zor ulaşırız.
O yüzden şimdi harekete geçip doğuşumuzdan itibaren bize verilen beynimizi kullanmaya ve etrafımızda olup biten her şeyi okuyarak, bilgi edinerek keşfetmeye başlayalım. Beni sonuna kadar büyük bir sabırla dinlediğin için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursan gelecek yeni videolardan haberdar olabilirsin. Keyifli günler.